Saçın falan nasıl? O dağılacak rüzgarda zaten.
Ama evet, rüzgar esiyor.
Başlıyorum o zaman. Dostlar, Ukrayna'dan, başkent Kiev'den hepinize merhaba. Şu anda Kiev Havacılık Müzesi'ndeyiz. Aslında burası Oleg Antonov Havacılık Müzesi olarak geçiyor. Yani normalde açık konuşayım, bu zamana kadar yaptığım müze videolarından çok fazla verim alamadığım için izlenme ve geri dönüş anlamında aslında burada bir video çekmeyecektim. Yani Kiev genel olarak benim için bir tatildi bu müzede. Ama yine de burada hiçbir şey yapmamak içimden gelmedi. Bu güzel deneyimi de sizle paylaşmak istedim. Burası çok büyük bir müze. 90'dan fazla uçak sergileniyor. Hepsiyle ilgili bir şey söylemeye kalksam yani bu video ne benim için biter ne sizin için biter. O yüzden böyle bazı, nasıl söyleyeyim, benim de kendi dikkatimi çeken noktalar var. O noktaları göstereceğim size. Mesela ilki tam karşıda duruyor. Videonun da hemen başında, çok uzatmadan onu size göstereyim. Şimdi bu müzede diğer birçok havacılık müzesine, hatta diğer birçok müzeden farklı olarak şöyle değişik bir şey var. Girişte bir kapalı mekan yok. Girişte bir kapalı mekan olur. Orada havacılık tarihiyle ilgili bir takım belgeler, bilgiler, dokümanlar sergilenir. Burada hiç öyle bir şey yok. Yani burada direkt giriyorsunuz ve şu şekilde açık alana çıkıyorsunuz. Neyse, şimdi müzede ilk dikkatimi çeken yeri göstermek istiyorum size. Burası, bu kısım. Burası aynı zamanda Kiev'deki şu an ismini ekranda görmüş olduğunuz havalimanının yanında olan bir müze. Burada da böyle görmüş olduğunuz gibi motor çıkışlarından, motor kısmını anladığım kadarıyla bu bir MiG-25. Böyle hurda bir MiG-25 var burada. Şöyle yerde görmüş olduğunuz gibi. Yakıt podları bu şekilde duruyor. Ve şurada da koca hurda bir MiG-25. Evet, bu arada genel olarak Ukrayna'da insanlar havacılığa çok meraklı. Bugün pazar günü hiçbir yerde görmediğimiz kalabalığı Kiev'de burada gördük. İnsanlar almışlar çocuklarını. Hava da güzel bugün. Gelmişler burada uçakları inceliyorlar. Neyse, bu şekilde müzede bana ilk ilginç gelen şey buydu. Bu hurda jet uçağı, bu hurda MiG-25 ve işte yine uçaklara ait burada bir takım parçalar. Hatta şöyle önünden de bakayım. Çok uzattım galiba bu meseleyi ama bakalım. Düşüyordum. Evet, müzede bana ilk ilginç gelen şey buydu. Bu arkamdaki hurda uçaktı. Şimdi gelin gördüklerimi, ilginç gelen şeyleri size aktarmaya devam edeyim.
Şurada bir Albatros olsa gerek yanılmıyorsam, bir eğitim uçağı. Ondan sonra Mi-24 görüyorsunuz, iki tane yan yana. Bunlar saldırı helikopteri, NATO'daki Apache'nin karşılığı olsa gerek. Mi-8 görüyorsunuz, çok amaçlı bir helikopter. Sovyetler Birliği'nde nakliye, saldırı birçok amaç için kullanılmış. Ondan sonra burada bir Antonov AN-24 var. Yine bir Antonov AN-24. Hemen onun yanında bir Antonov AN-26. Antonov AN-2. Bu uçaklar bir zamanlar Türk Hava Kurumu'nda çok aktif kullanılıyordu. Antonov AN-2'ler çok amaçlı. İşte bu uçaklarla nakliye de yapılıyordu. Paraşütle atlama eğitimleri de veriliyordu. Yani birçok amaç için kullanılıyordu Antonov AN-2'ler. Çok fazla Türk tescilline giren Antonov AN-2 olmuştu. Şurada Uhuru Airlines'tan bir Antonov AN-26. Burada bir Antonov AN-30 var. Bu uçak şu yüzden önemli, şu yüzden bunu çekmeye değer, üzerine konuşmaya değer gördüm. Gördüğünüz gibi bir kalbur bir tasarımı var. O 747'nin meşhur hörgüç tasarımı var ya, işte onu tasarım anlamında ilk gördüğümüz uçaklardan bir tanesi bu. Böyle değişik bir tasarım. Yani kokpit kısmı yüksek. Daha sonra işte daralıyor, kanatlara doğru tekrar genişliyor falan. Öyle bu garip tasarımda göstermek istedim size. Bu arada birçok uçağın kuyruğunda hala şu an gözüküyordur muhtemelen. Sovyet tescili duruyor. Yani bildiğim ve anladığım kadarıyla Ukrayna Sovyet geçmişiyle çok da barışık değil. Ama yine de buradaki uçakların birçoğunda o tescili taşıyor. Bunda bir sakınca görmemiş. Daha orijinal duruyor aslında. Yani bir ziyaretçi gözüyle değerlendirdiğim zaman yani bu uçakların işte o tescilinin silinmiş olması ya da orada hiçbir şey yazmıyor olması. Şu an görmüş olduğunuz gibi mesela şu Ilyushin 86'nın kuyruğunda oraklı çekişli bayrak var. Sovyet tescili var. Yani bence böylesi daha güzel. Tekrar Antonov AN-30'a döneceğim. Bakın şu burun kısmını göstermek istiyorum size. Ya şurada oturup yolculuk etmek. Tam şurada. Ah, ah neler yaşamış insanlar. Bu arada photographic aircraft diyor. Yani bu uçakla muhtemelen gözlem gözetim yapıyorlarmış. Kameralar şurada, görüntülemeyi buradan yapıyormuş. Burada tasarımıyla dikkatimi çeken bir başka uçak Antonov AN-71. Bugün Antonov'un ürettiği bir takım yeni modellere öncülük eden bir tasarım. Görmüş olduğunuz gibi motorlar diğer birçok uçak tasarımından alışkın olmadığımız şekilde yerleştirilmiş. Bu aynı zamanda AWACS uçağı. Gördüğünüz gibi tepede bir radarı da var.
Evet, bu şekilde. Bu arada müze gerçekten çok büyük. Bakın ta şu ileriye kadar uzanıyor ve görmüş olduğunuz her yerde uçak var. Yani dediğim gibi 90 tane uçak, kaç tane sayısını bilmediğim kadar helikopter, bayağı sergilenen hava aracı var. Hepsine tek tek dokunamayacağım. Böyle bu şekilde işte sıra sıra gidiyoruz. Mesela şurada bir kuyruk var. Hangi uçağa ait olduğunu şu an bilmediğim bir kuyruk. Ilyushin 76 var. Ilyushin 86 var. Tupolev 154 var. Ilyushin 62 var. Var yani. Elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Evet. Şu tescilden bakacağım daha sonra. 87 683, bakalım hangi uçağınmış bu kuyruk bir zamanlar. Bu koridor önemli. Çünkü 3 tane böyle her yerde kolay kolay göremeyeceğiniz uçak var. Daha doğrusu her müzede kolay kolay göremeyeceğiniz uçak var. Bunlardan ilki Ilyushin 76. Biliyorsunuz Sovyetlerin ürettiği en büyük kargo uçaklarından birisi. Bunlardan bir tanesi Erzurum Havalimanı'nda yıllardır yatıyor. Kısmet olursa bir gün gidip onu da çekeceğiz inşallah. Daha önce aslında buradaki uçakların birçoğunu biliyorsunuz Soğuk Savaş yıllarında kullanılan, bayağıdır bu kelimeyi kullanmıyordum. Aslında buradaki uçakların birçoğunu daha önce bu kanalda konuştuk. Onlarla ilgili bir şeyler anlattık. O yüzden tekrara düşmeyeceğim. Yani gördüğünüz gibi burada şöyle tekerleklerin oraya gideyim mesela, her zaman göremeyeceğimiz bir açı, bir pozisyon. Burada bir Ilyushin 76 var. Sovyet tescili duruyor hala gördüğünüz gibi. Bu arada şu az önce AWACS uçağı dedim geçtim. Şu tepesindeki yuvarlak kısım radar. Bu uçağın o dikey sabitleyicisinin üstünde duruyor. O yuvarlak kısım bir radar. Evet, şöyle lastikler inmiş gördüğünüz gibi. Ya bak bu kardeşler burada oynuyorlar böyle uçakların arasında. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Merak ediyorlar bu uçakları. Sonra bu konularla ilgili heyecanlanıyorlar. Bu konularla ilgili bir şeyler üretmeye başlıyorlar. Yani lazım. Dediğim gibi Türkiye'ye de büyük bir havacılık müzesi, özellikle sivil havacılık müzesi lazım. MiG-25 Foxbat. Biliyorsunuz bu uçakla ilgili SR-71 avcısı da deniliyor. Yani üzerine konuşulacak çok şey olan bir başka uçak. Burada Ilyushin 86 var. Sovyetler Birliği'nin ürettiği bir geniş gövdeli yolcu uçağı. Bunun daha sonra bundan 103 adet üretildi. 1990'ların başına kadar üretildi bu. Şurada yazar, bir saniye kopya çekeceğim.
Evet, yazmıyor hangi yıllar arasında üretildi. Çok ilginç. Neyse, bu uçak 1990'lı yılların başına kadar üretildi. 1990'ların başında yerini Ilyushin 96'ya bıraktı. Ilyushin 96 bir aralar Aeroflot'la birlikte Atatürk Havalimanı'na çok gelip gidiyordu. Bu da onun bir önceki versiyonu Ilyushin 86. Yani yine her yerde görülemeyecek, her müzede olmayacak, her müzede olmayan önemli bir model. İçini şöyle bayağı kepenkle kapatmışlar. Evet, içine girebilmeyi çok isterdim bu uçağın ama şu anda kapalı. Yani şu kapı orijinal mi değil mi bilmiyorum ama bu şekilde kendine ait bir merdiveni de varmış anladığım kadarıyla uçağın. Çünkü bu merdiven çok orijinal duruyor. Şöyle göstereyim. Yani şu uçağın kapısı. Normal yolcu kapısı da şurada sanırım. Evet. Yani bu muhtemelen merdiven olmayan meydanlarda kullanılmak için kendine ait olan kapısı. Biliyorsunuz Boeing 737-800'lerde bile var bu kapı. Şu da normal yolcu kapısı. Bunun bir yeni versiyonu, yani bu Ilyushin 86, bunun bir yeni versiyonu Ilyushin 96'yı şu anda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de kullanıyor. Tasarım olarak zaten çok benziyorlar. 4 motorlu gördüğünüz gibi. Evet. Bu arada az önce söyledim, yani burada özellikle Donetsk bölgesinde yaşanan olaylardan sonra bazı kelimelere karşı çok duyarlılar. Az önce Putin dediğim zaman bile böyle etraftaki insanlar bir dönüp baktılar. Ne oluyor hani, neden konuşuyor bu adam falan gibi. Sovyet kelimesine bazen takıyorlar. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama bu da gözlemlediğim bir şeydi. Hadi bakalım devam edelim. Ilyushin 62 var burada. İçine girebildiğimiz uçaklardan biri. Ve gördüğünüz gibi hafif bir kuyruk var şurada. Evet, bu uçağın içine gireceğiz. Benim hanım da orada bekliyor beni. Bu uçak hala bu arada dünyanın çeşitli yerlerinde aktif olarak kullanılıyor. Air Koryo, Kuzey Kore Hava Yolları mesela bu uçağı kullanan şirketlerden biri. Bekleyecek misiniz bu sırayı hanımefendi?
Bekleyeceğim.
Hadi bakalım. Yarım saat oldu neredeyse bekliyoruz. Eğer buraya gelmek gibi bir niyetiniz varsa kesinlikle pazar günü gelmeyin. Hafta içi gelin. Az kaldı, çok yakında. Yani birazdan biz gireceğiz. Sonunda sıra bize geldi. Ilyushin 62'nin içine, kabinine, kokpitine doğru gidiyoruz. Hello. Evet. Çok değişik bir kokusu var. Ay, Tupolev 144.
Bu da Tupolev 104 aslında.
2100. This is line of seat of fly.
Approach line. Ha, okey. Okey.
And
Take off.
yes.
Take off line.
Мгм. Дополнительные круги набирает высоты. Второй класс этого самолета. Боинги современные уже не набирают. Они сразу идут на взлет из-за того, что у них угол тангажа выше.
Evet, biraz İngilizce, biraz sonra ikinci kanala geçiyor. Evet.
Böyle bir galeyi de ilk defa görüyorum.
Bu şekilde bir galeri var. Le Bourget'deki Concorde 001'in içinde olduğu gibi böyle bir sunum yapmışlar. Üstte fotoğraflar, altta. Yani işte bu bir yaklaşma hattı. Tam olarak nerenin yaklaşması anlamadım. İşte ikinci kanala geçiyorlar hemen. Kendi dillerinde anlatmaya başlıyorlar. Şu gördüğünüz beyaz çizgi iniş için, şu kırmızı çizgi de kalkış için. Böyle dağılık bir bölge, şöyle üç boyutlu bir harita var. Burada işte boarding pass'ler, biletler, şöyle bir navigasyon için kullanılan bir harita. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine bir takım dokümanlar. Şu başüstü panelleri Ilyushin 62'nin bu şekilde. Şunlar havalandırmalar. Şunlar ışıklar. Bu kabin memuru çağırmak için, evet burası. Bu şekilde başüstü panelleri. Camlar da bu şekilde. Böyle yani. Kabin bu şekilde. Bir de kokpite bakalım. Burası giriş kapısıydı. Evet. Burası da kokpit kısmı. Bu koltukta uçuş mühendisi oturuyormuş. Bu uçaklarda uçuş mühendisi de vardı biliyorsunuz. Ya tabii karman çorman bir kokpit. Şu yerde kullanmak için uçağı direksiyon, yani ön tekeri kontrol ediyor. Bu uçağın lövyesi. Şunlar gaz kolları. Şu muhtemelen flap, öyle tahmin ediyorum. Şunlar trimler. Bu şekilde yani kokpitte. Bu arada şu yeşil renk. Kokpitte bu yeşil rengi görürseniz bilin ki bir Sovyet uçağındasınız. Çok karakteristik ya. Şu kokpit rengi çok karakteristik. Nasıl, beğendin mi?
Kabin böyle daha böyle şey olsaydı hani.
Daha kabin olsaydı değil mi?
Daha gerçekçi hali olsaydı, evet.
Koltuklar falan olsaydı.
Ya da bir kısmı böyle olup diğer kısmı kabin olarak kalabilirdi.
Evet. Ama işte müzelerde o şekilde pek hareket etmek mümkün olmuyor. Yani kabini öyle olduğu gibi bıraktığın zaman hareket etmek imkansız. Evet, sıra gördüğünüz gibi uzamış gitmiş yine.
Evet, hadi bakalım. Ilyushin 62'nin içi bu şekildeydi. Aa, bakın orada ne var? Orada Su-15 var. Su-15 neden beni bu kadar heyecanlandırdı şimdi hemen onu da söyleyeyim. Hatırlarsanız daha önce ben Kore Hava Yolları 007'nin hikayesini anlatmıştım size. Sovyetler Birliği'nin düşürdüğü 1983 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Sovyetler Birliği'nin düşürdüğü koca bir Boeing 747 yolcu dolu uçak bir Sovyet jeti tarafından vuruluyordu. Hava sahası ihlali yüzünden. İşte o Kore Hava Yolları 007'yi vuran, o 747'yi vuran jet Su-15, işte o da burada. Yani görünce direkt aklıma Kore Hava Yolları 007 geldi. Çok böyle karakteristik bir tasarımı var. Nedense kafamda Kore Hava Yolları uçağıyla ya da kazasıyla artık ne derseniz onunla özdeşleşmiş. Tupolev 104. Tupolev 104'ün de şöyle bir olayı var. Sovyetler Birliği'nin ürettiği ilk jet motorlu yolcu uçağı ve aynı zamanda dünyanın ilk jet motorlu yolcu uçaklarından biri. İlk 3'te, yani ilk 5 uçaktan bir tanesi eminim. Görmüş olduğunuz gibi o da burada. Tupolev 104. Jet motorları şurada. Aynı Kometler gibi kanadın hemen böyle gövdeyle birleştiği noktada jet motorları. Şurada oturalım mı biraz? Bu müzenin güzelliklerinden biri de dinlenme yerleri bu şekilde. Girişte bahsetmiştim. Hiçbir şekilde kapalı mekan yok. Öyle hani çay kahve içebileceğiniz kafe gibi bir yer yok. Kapalı alanda bir sergi yok. Tamamı açık alan. Böyle uçaklar konulmuş. Önlerinde bilgi tabelası var. Sergileniyor. Dinlenmek için de böyle alanlar oluşturulmuş. Şöyle göstereyim. Böyle masalar var. Banklar var. Şu an mesela Tupolev 104'ün altındayız. Alt kısmındayız. Yani güzel. Bence güzel. Özellikle havalar bu şekildeyken, yani çok aşırı sıcak ya da aşırı soğuk değilken, öyle sonbahar havasında, ilkbahar havasında çok güzel. Onun dışında tabii yani kışın ortasında gelip burayı gezmek bayağı bir zor olur herhalde. Bu kısımda, yani şu koridorda gördüğünüz gibi sivil uçaklar ağırlıktaydı. Bu kısımda da askeri uçaklar, savaş jetleri ağırlıkta. MiG-15'ten başlıyor. Şuradan göstereyim. MiG-15, MiG-17, ondan sonra MiG-19, MiG-21, MiG-23 şu da muhtemelen. Yani bu şekilde böyle sıra sıra dizilmiş bu uçaklar. Burada Tupolev 134 var. İki tane yan yana. Zamanında sivil olarak çok kullanılmış bu uçaklar. Hatta geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Esenboğa videosunda Esenboğa'ya inişini kaydetmiştim bunlardan birini. Tupolev 134'lerden birinin. Bunun da içine giriliyormuş ya bak yine şu kısım. Şu burun kısmı gördüğünüz gibi cam. İşte burada uçmak çok keyifli olsa gerek. Bu sefer o kadar çok sıra beklemedik. Evet, daha alçak tabii kabin.
Yani ön taraf biraz daha özel jet formunda. Ya çok değişik bir kokusu var ya. Nedense hoşuma gitmedi şu anda. Şöyle camdan nasıl gözüküyor? Cam yuvarlak, büyük bir cam. Camdan da dışarısı bu şekilde gözüküyor. Bir de arkasına bakalım. Evet. Tuvaletler. Şöyle benim geçişim yasak ama şöyle gösterebilirim. Tuvaletin tepesinde şöyle bir cam var. Evet. Yani kanadın biraz arkasına kadar geliyor. Çok böyle motor gözüküyor şuradan. Şu koltukta oturmak var ya, ne zevklidir. Bütün motorun gürültüsünü duyarsınız yol boyunca. Evet. Uçağın muhtemelen buraya getirilirkenki bir görüntüsü var burada. Kapı da bu şekilde.
Кабина no open.
Okey.
Окошко.
Okey. Evet, çok açıklayıcı oldu. Kapı kapalı ama buradan bakabilirsin dediler. Bahsettiğim kısım şu alt kısım. Değişik bir kokpit. Bu da görmek istediğim bir uçak. İçine gireceğim. Yani Tupolev 154 ile ilgili de o kadar çok konuştuk ki kanalda. Bir sürü içerik var. Hatta bunun zamanında Sovyetler biliyorsunuz LNG ile çalışan bir versiyonunu yapmışlardı. Tupolev 155. Yani bildiğiniz tüplü uçak. Orada da zaten Tupolev 154'ün tarihini uzun uzun anlatıyorum. Hadi gelin bakalım yakından. Şunu da söyleyeyim. Tupolev 154'ün arka iniş takımlarında 3 tane teker var sıra sıra. Bu böyle 777 ile özdeşleşmiş bir şeydir. Genelde bu arka arkaya 3 tane iniş takımını görünce herkesin aklına Boeing 777 gelir. Ama görmüş olduğunuz gibi Tupolev 154'te de arka arkaya 3 tane iniş takım var. Güzel, bunlarda sıra yok. Nedense Ilyushin 62'de çok sıra vardı. 3 motorlu görmüş olduğunuz gibi kuyrukta bir tane var. Yanlarda 2 tane var. Artık çözmeye başladım ben de Ukraynacayı. Çünkü onlar hiç bizimle iletişim kurmak gibi niyetleri yok. Biz bari çözelim de onlarla iletişim kuralım. Acil çıkış kapısı. Evet, 3-3 şeklinde. Yani aslında tek koridorlu bir uçak bu. Dışarıdan böyle çok büyük, çok heybetli gözüküyor. Çift koridorlu gibi ama.
Ya keşke kokuyu da kaydedip onu da gösterebilseydim size. Çok acayip bir kokusu var. Bu nedir ya? Yani müzede böyle mi sergilenir uçak? Neyse. Arka kısma orta kapıdan giriyoruz. Arka kısma geçiş yok. Ön kısmı görebiliyoruz, kokpiti. Orijinal. Bunlar bebek beşiği. Evet. Bakın şu kısım ilginç. Burası uçuş mühendisinin oturduğu yer ve burada gördüğünüz gibi gaz kolları var. Yani motorları uçuş mühendisi buradan da kontrol edebiliyor. Onun dışında kokpit işte yine o mavi renkli tipik Sovyet kokpit temasına sahip uçuş mühendisiyle uçan 3 motorlu bir uçak. Şu kısım ama ilginç dediğim gibi. Uçuş mühendisi oturduğu yerden motorları da kontrol edebiliyormuş. Hadi bakalım. Şunlar jump seat olsa gerek. Ve geldik Mi-26'ya. Bu uçağın NATO ismi Halo. Halo. Bildiğiniz Halo. Pervaneleri şu anda görmüş olduğunuz gibi durur vaziyetteyken bir taç gibi uçağın, pardon helikopterin tepesine oturuyor. O yüzden böyle bir lakabı varmış bu helikopterin. Mi-26 dünyanın en büyük seri üretim helikopteri. Çok acayip bir helikopter. Öyle çok değişik de kazaları var. Yüzlerce kişinin öldüğü kazalara falan karışmış bir helikopter kazasından beklenmeyecek rakamlar, beklenmeyecek olaylar yaşamış. Şu anda Türkiye'de yangın söndürme operasyonları için kullanılıyor. Türkiye semalarında görmek mümkün o yüzden Mi-26'ları. Bu arada bu dünyanın en büyük seri üretim helikopteri. Dünyanın en büyük helikopterini biliyorsunuz Moskova'da, Monino'da görmüştüm ben. Mil V-12 dünyanın yani üretilen, uçmayı başarabilen en büyük helikopteri o. Ama bu seri üretime geçmiş, kullanılmış, hala da kullanılıyor. Bence müzenin en ilginç yerlerinden birindeyiz. Burası artık o sergi alanının sonlarına doğru. Arkamda bir MD-83 görüyorsunuz. Bayağı hurda halde yatıyor orada. Bu uçak 2018 yılında Antalya-Kiev seferi sonrasında Kiev'e buraya indikten sonra pistten çıkmış ve daha sonra buraya getirilmiş. Muhtemelen sergilenecek, henüz daha hazırlanmamış. Bakın görmüş olduğunuz gibi yaşanan kazadan birkaç görsel de var burada. Ölen yaralanan yok. Yani büyük bir olay değil. Pistten çıkmış. Daha sonra uçak kal edilmiş. Gördüğünüz gibi burada bu şekilde duruyor hala. 2019 yılında da işte şu an olduğu yere buraya getirilmiş. Muhtemelen sergilenecek. Bravo Airways'e ait bir uçak.
Henüz daha hazırlanmamış. Yani sergilenmeye hazır değil ama burada bu şekilde böyle hurda halde, enkaz halinde bekliyor. Burada yine terk edilmiş bir özel jet var. Yani bu uçağın hikayesini merak ettim açıkçası. Bilmiyorum, bununla ilgili hiçbir bilgilendirme yok. Tescili okunuyordur muhtemelen. Şurada da böyle rengarenk boyanmış bir Tupolev 134 var. Evet, bu şekilde. Yani buraya kadar gelip de bunları da görmeden gitmeyin. Bir girişte gösterdiğim size MiG-25 enkazı vardı. Burada işte Tupolev 134 var. MD-83 var. Bunları da görün. Bakın burada da eski havalimanı araçları var. Bagaj yükleme aracı. Şu bir tanker, pist temizleme aracı. Tanker diye gidiyor. Şurada bir itfaiye aracı var. Ya çok çok fazla şey var ya. Bayağı şey var yani. Şunu da göstermek istiyorum. Gerçi ters ışıkta kaldı ama dur şöyle geçeyim. Bu Tupolev 142'nin kuyruk kısmı. Daha önce birkaç videoda bununla ilgili birkaç görsel paylaşmıştım ama şöyle canlı canlı da göstereyim. Kuyruk kısmında gördüğünüz gibi bir silah var. Ve bir de o silah kullanmak için tabii ki ufak bir oda var. Yani zamanında birileri şurada şu uçağın kuyruk kısmında görev yapıyormuş. Şu silah kullanıyormuş. Uçak şu şekilde. Pervaneli. Soğuk Savaş yıllarında kullanılan bir bombardıman uçağıymış Tupolev 142. Evet, bu şekilde. Bu kısımda şöyle 3 tane Tupolev 22 var yan yana. Şurada bakın şu uçağı göstermek istiyorum. Bu aslında bir Tupolev 134 ama burun kısmı diğerlerinden biraz farklı. Bu uçak Tupolev 160'ların eğitimi için kullanılıyormuş. Yani Tupolev 160'ların pilotları bu uçakta eğitim görüyormuş. Evet dostlar, evet sanırım artık bitirebiliriz. Gezdiğim en büyük havacılık müzelerinden biriydi. En iyisi mi bilmiyorum ama kesinlikle en büyüğüydü. Soğuk Savaş yıllarından kalma birçok uçak var, helikopter var burada. Güzel bir atmosfer. Gelecekseniz en az bir gününüzü ayırın buraya. Büyük bir yer, detaylı gezilmesi gereken bir yer kesinlikle. Tekrara düşeceğim belki ama söyleyeyim. Kapalı mekan yok. Yani böyle girip ısınayım, dinleneyim, biraz işte ne bileyim kendime geleyim diyebileceğiniz bir kapalı alan olmadığı için çok soğukta ve çok sıcakta gelmenizi önermiyorum. Böyle ilkbahar ve sonbahar aylarında gelmeyi tercih edebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bazı şeyleri yansıtabilmişimdir. Ben de son gün geziyorum burayı. Ya bir de çok tatil kafasıyla geldiğim için buraya. Hani öyle video hazırlayayım, prodüksiyon yapayım. Çok o zihniyette gelmediğim için belki biraz enerjisi düşük gelmiş olabilir. İdare edin. Yine de paylaşmak istedim burada gördüklerimi sizinle. Artık olduğu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yepyeni videolarda.